Merhaba arkadaşlar, ben Cep Hoca. Zamanı ziplemeye devam ediyoruz. Şimdi adı gibi kısa bir yöntemden bahsedeceğiz. Yöntemimizin adı ip yöntemi. Hemen bakalım. 30 santimlik bir cetvel verilmiş. Çınar yukarıda verilen cetvelin üzerinde x tam sayısı işaretleyecek. Çınar'ın işaretlediği x'in 5 ve 11 sayılarına olan uzaklıkları toplamının 10 santim olmasını istiyormuşuz arkadaşlar. Buna göre Çınar'ın işaretleyebileceği değerler toplamı kaç santimdir diyor. İşte arkadaşlar burada Çınar'ın istediği uzaklıklar toplamını ip gibi kabul edeceksiniz. Ve 5 ve 11'e olan uzaklıkları toplamı 10 olan sayıları bulmak için 5 ile 11 arasındaki uzaklığa bakacaksınız. 6 birim. İpin uzunluğu 10 birim olduğu için 10 birimlik ipi tam 6'yı ortalayacak şekilde yerleştireceksiniz. 6'dan geriye kalan 2 ve 2 eşit olacak şekilde onu parçalayacaksınız ve iz düşümüne bakacaksınız. İlk nokta 11'den 2 birim ilerideki 13'tür. İkinci nokta 5'ten 2 birim gerideki 3 noktası x olmaya aday noktalarımızdır. Gerçekten de baktığımız zaman 3 noktasının ve 13 noktasının 5 ve 11'e olan uzaklıkları toplamı 10'dur. Hemen bir tanesine bakalım. Mesela 3'ün 5'e olan uzaklığı 2 birimken 3'ün 11'e olan uzaklığı 8 birimdir. Toplarsanız 10 birim yapacaktır. O zaman Çınar'ın alabileceği değerlerin toplamı 3 ve 13'ten 16 santim olur arkadaşlar.